Erdoğan geçtiğimiz günlerde Hatay'da Defne'de bir hastanenin temel atma törenine katıldı. Aslında bu temel atma töreninden ziyade bir şovdu. Çünkü ortada gerçek bir temel yoktu. Bir miktar beton bırakılmıştı toprağa ve üzerine birkaç parça demir çubuğu eklenmişti. Tabii gerçeği ben belgeleriyle ve fotoğraflarıyla toplumla paylaşınca AKP cephesinde bir panik başladı ve bu sözde temel yerinden kaldırıldı, başka bir yere nakledildi. Erdoğan dün akşam çıktığı bir televizyon programında bu ifşaata, bu açıklamaya tepki gösterdi ve beni direkt hedef alarak doktor müsveddesi bir açıklama yaptı dedi.
Abi inşaat mühendisi gibi bütün detayları hakim bir şekilde anlattınız.
Ben şimdi tabii sadece burada değil, belediye başkanlığımdan itibaren bu işin içindeyim. Ama konuşanlar bunlardan çıkmış bir tanesi doktor müsveddesi,
Buradan Sayın Erdoğan'a açıkça sesleniyorum. Ne zaman başın dara düşse, ne zaman sağlıkla ilgili bir sıkıntın olsa, çabuk bana Turhan'ı bulun derdin. O zaman makbul bir doktordum. İki defa ameliyatına katıldım. O zaman güvenli ve kıymetli bir doktordum. Seni aldım ta Amerikalara götürdüm, tedavi ettirdim. O zaman da çok değerli bir doktordum. Ve bugün bir doktor müsveddesi oldum, öyle mi? Ben İstanbul Tıp Fakültesini çok yüksek bir puanla bitirdim. Arkasında göz nuru, alın teri, büyük bir emek var benim diplomamın. Ardından genel cerrahi uzmanı oldum. Milletvekilliği dönemimin sonunda yine o dönemde de senin yanlışlarını, senin hatalarını toplumla paylaştım diye bir kumpas davasına beni konu ettin ve ardından tam 12 yıl sürgünde yaşadım. Sürgün yıllarında da boş durmadım. Gittiğim ülkede dil öğrendim. Tıp fakültesinin bütün sınavlarını yazılı sözlü hepsini verdim ve yeniden bir diploma aldım. Bugün 2 tane hekimlik lisansım var ve dünyanın her yerinde hekimlik yapabiliyorum. Benim hekimliğimi, doktorluk kalitemi, kariyerimi ve kapasitemi hiç kimsenin tartışmaya hakkı yok. Hele hele diplomasını göğsünü gere gere toplumla paylaşabilecek cesareti olmayan hiç kimsenin benim diplomamı ve kariyerimi aşağılamaya, örselemeye ve bana doktor müsveddesi demeye hakkı yok.
kalkmış konuşuyor. Hayatında senin acaba inşaatla alakan olmuş mu? Bizim hayatımızda, belediye başkanlığımızda bu inşaatların envai çeşidini yaptık.
Yine aynı televizyon konuşmasında bana diyorsun ki acaba senin hayatında hiç inşaatla alakan olmuş mu? Doğru. Benim hayatımda inşaatla alakam olmadı. İçinde rant olan, içinde yolsuzluk olan, içinde hukuksuzluk ve ahlaksızlık olan, içinde talan olan hiçbir işle inşaat dahil benim işim olmadı. Ama şunun altını çizeyim. Hatay depremde yerle bir oldu. Devlet hastanelerinin hiçbirisi çalışamaz halde. Ve sen bir devlet olarak, Sağlık Bakanlığı olarak orada bir sahra hastanesi bile açmayı becerememişken ben Sayın Akşener'in himayesinde oraya gittim. Gönüllü arkadaşlarımızla, yurtsever, cefakar, fedakar arkadaşlarımızla tam bir hafta içerisinde bir sahra hastanesi kurdum ve binlerce hastayı tedavi ettim. Doğru. Benim inşaatla işim yok ama benim bu millete hizmetkar olmak gibi samimi bir arzum, sevdam ve tutkum var Sayın Erdoğan.
Yani biz bir şeye eğer yapıyoruz, yaptık dersek biz bunu yaparız Meral Hanım. Bizim adımıza dikkat et. Benim adım Tayyip, soyadım da Erdoğan. Erdoğan'a da dikkat et, Tayyip ismine de dikkat et. Ve konuştuğun zaman buna göre konuş. Yanlış yere maalesef kafanı çarpıyorsun. Dikkat et. Beni kendinle de uğraştırma.
Seni bu ülkede en iyi tanıyan benim Sayın Erdoğan. Şu anda korkuyorsun. Kaygı içerisindesin. Ve o tutkun olduğun, aşığı olduğun koltuk altından kayıp gidiyor. Son 45 gün. Seçim yaklaştı. İşte ondan dolayı telaştasın, endişe içerisindesin ve kaygı duyuyorsun. Sayın Akşener çok yerinde bir tavsiyede bulundu. Papatya çayı iç dedi. Hekim olarak katılıyorum. Her akşam papatya çayı iç. Seçime kadar iyi gelecektir. Bu da az kaldı. 1,5 ay. 14 Mayıs akşamı zaten sandıklar açılınca artık diyeceğim ne içersen iç. Evet, bir hikayenin sonuna gelindi ve 45 gün sonra tekrar karşılaşacağız. Ve devir teslim töreninde görüşmek üzere diyorum Sayın Erdoğan. Şimdilik hoşça kal.
Az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı, az kaldı, hem de çok az kaldı. El ele kol kola, birlikte yan yana. Az kaldı.